Deccal'in bu kadar açık net tarifine rastlayamazsınız. Onun için çok önemseyiniz. Deccal'ı tarif edeceğiz. İki tane döngü var. Birisi İHLÂS HAYAT DÖNGÜSÜ. Oradaki İhlâs Hayat Döngüsü'ndeki yaşayanın kendisini takdimi B takdim formu ben, yani B sırrıyla ben der. Bir diğeri de DECCALİYET KISIR DÖNGÜSÜ. DECCALİYET kısır döngüsünde ise kişi A takdim formuyla ben der. İki tane döngü var. Birisi DECCALİYET KISIR DÖNGÜSÜ, birisi İhlâs Hayat Döngüsü. Eğer kişi muhtariyetini ilan ederse o zaman da DECCALİYET kısır döngüsünden kurtulamaz. Böylece nefsine zulmeden zalimlerden olursun. Buradaki ince çizgiyi iyi anlamak gerekir. Seni ihlas döngüsünde sabit ve kararlı kılacak olan İnsan 29 ve İnsan 30 ayetlerinin ve benzer mealdeki ayet ve hadislerin gereğini bir yaparak olmaktır. Şimdi Deccal'in tarifine giriyoruz. Deccaliyet kısır döngüsü örtücü ilahlığın ülkesidir. Örtücülerin ülkesinin ismidir Deccaliyet kısır döngüsü. Örtücü ilahlığın, yani bu ülkenin sultanı da Deccal'dir. Örtücülüğün sultanı da Deccal'dir. Deccaliyet kısır döngüsünün sultanı da Deccal'dir. Ayet ve hadislerde arz diye geçen manayı iki türlü yorumlar ilgililer. Arz bildiğimiz bir dünyanın yeryüzü ve bir de beden olarak iki tane arz karşımıza çıkar. Birisi beden, birisi de dünyanın bedeni. Dünyanın yeryüzü diye kabul ettiğimiz beden. Dünyanın hali. Şimdi eğer beden olan arzdaki örtücü ilahın sultanı olan Deccal ise, eğer arz diye bedeni düşünürseniz, bedene arz diye bakarsanız, bu arzdaki, bu bedendeki, buradaki örtücü ilah ülkesinin sultanı olan Deccal, A takdim formu bendir. Kişinin cüz yapısındaki, A takdim formu ben Deccal'dir. O kişinin vücudundaki Deccal'dir. Sonra ileriki tefekkür paylaşım toplantılarımızda peki bu beden olan arzda Hazreti İsa'yı nasıl buluruz? Bu kavramı ve Mehdi'yi nasıl buluruz? Bakacağız onlara. Ama önce Deccal'i iyi bir tanımak lazım. O Deccal'i öldürecek olanı ve orada doğruyu hüküm sürecek olan Mehdi'yi nasıl buluruz? Onları da göreceğiz inşallah. Deccal'in tarifini iyi yapamazsanız hiçbir ilerleme sağlanamaz. Hiçbir noktada bir yere gelemez kişi. Deccal'i tanıyamaz ve onun tanımını iyi yapamaz. Demek ki eğer arz dediğimizde bu bedeni düşünürsek, bu bedendeki örtücü ilahlık ülkesinin sultanı Deccal, A takdim formu bendir. Dünya olan arzdaki örtücü ilahlık kavramının sultanı Deccal ise, yani arz dediğimizde dünya yeryüzünü düşünürsek, dünyaya baktığımızda buradaki örtücü ilahlık kavramının sultanı Deccal ise günü geldiğinde görülecek olandır. Yani hadislerde bahsedilen ve dünyaya gelecek olan o beşerdir. Günü geldiğinde dünyada görülecek olan bu Deccal, A takdim formu benin küllü olup, burayı eğer fark edemezseniz mutlaka konuşun, tartışalım. A takdim formu benin küllüdür Deccal. A takdim formu benin küllü olup, gelmiş olan Nebi ve Rasul makamlarının zıttıdır. İhlas hayat döngüsünün sultanı kim? Beşer olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte onun zıttı örtücülüğün, deccaliyet kısır döngüsünün sultanı da Deccal. Şimdi onun gücünü fark ettiniz mi? Onun önemini ve gücünü fark ettiniz mi? İhlas hayat döngüsü örtmeyen bakış. Allah'ı örtmeyen bakışı kül düşünün. Hiçbir örtücülük yok. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikati. Örtücü olmamanın küllü. Bir beşerde örtücü olmamanın maksimumu, tamamı. Onun zıttı örtücülüğün maksimumu, örtücülüğün küllü, tamamı Deccal'de. Böyle bir gücü var. Böyle bir gücün nasıl bir tehlike olduğunu fark ettiğinizde geçmiş Nebi ve Rasullerin ve özellikle de Efendimizin Deccal'e karşı insanları nasıl uyardığını fark eder ve bunun önemini hemen kavrarsınız. Ancak zaman zaman şöyle bir şeylere rastlarsınız.
Deccal henüz henüz gelmedi. Biz onun zamanında değiliz. Şanslıyız. Bir bakıma öyle. Böyle bahsedilen bir Deccal'le karşılaşmamak şans. Şöyle düşünün. Biz elhamdülillah Rabbil Alemin böyle bir ilimle meşgulüz. Ama böyle bir ilimle meşgulken Resulullah'la karşılaşsaydınız şans değil miydi? Güzel değil miydi bu ilimle meşgulken? O nasıl güzeldiyse onun zıttı, örtücü olan Deccal'le karşılaşmamak da şans. Ama Deccal'den kurtulmak mümkün değil. Bu deccaliyet kavramı zaten kişide var. Bunu çok önemli bulup çok iyi tefekkür etmek lazım. Zilli vasıflı deccaliyetin sultanı Deccal, A takdim formu benler tarafından bu kül gücü sebebiyle kendilerinin ilahı ilan edilecektir. Deccale kudret kazandıracak olan bu kül gücün yayacağı küfür fitnesinin cazibesini okuyabilmek gerekir. Bilinmelidir ki bu küfür fitnesi cazibesinin cennetini Allah cehenneme, cehennemini de cennete çevirmiştir. Deccal ne demek? Deccale kelime olarak baktığınızda şöyle karşılaşırsınız. Deccal, örtmek manasına gelen bir kelimeden kök alıyor. Yani Deccal'in kök aldığı kelimeyi inceleyip baktığınızda karşınıza örtmek manası çıkıyor. Örten. Bu örten manasını detaylandırdığınızda yalancı, doğruyu örten, hilekar, sahtekar manalarıyla karşılaşırsınız. İncelediğimiz konu çerçevesinde buna baktığınızda yalancı ne demektir? Allah'a karşı yalan söyleyen. Ben de varım diye. Sen varsın, ben de varım. Doğruyu örten Allah'ın Vahidül Ehad olduğunu, Ahadüs Samet olduğunu örten. Onun samet olmasına, ehad olmasına ters bir iddiada bulunan ben de varım diye. Benim de gücüm var diye. Ve bunu yapmakla hile yapmış oluyor ve sahte bir davranışta bulunuyor. İşte Deccal'in kelime olarak manalarına baktığınızda böyle. Dolayısıyla kelime olarak manasına baktığınızda kendisi gayet açık, örten. Ha, eğer kişi örtense örttüğü ölçüde deccaldir. Hiç uzakta aramasın deccal.
Hiç Deccal'le aynı dönemde değiliz diye sevinmesin. Bizzat Deccal ona çok yakın. Kendinde. Halletmesi gereken Deccal kendinde. Bakara suresi 115'i bu ilme başladığınızdan beri önemsiyor, biliyor ve hatta hevesle hedef ediniyorsunuz. Her ne yana dönerseniz veçhullah'ı görürsünüz. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu hedef edinenler için, ne yana dönersem veçhullah'ı görmek istiyorum diyen için, ne yana dönersen A takdim formunu göremezsen veçhullah'ı göremezsin. Ne yana dönersen A takdim formu beni göremezsen veçhullah'ı göremezsin. Ne yana dönersen Deccal'ı göremezsen veçhullah'ı göremezsin. Çünkü veçhullah'ı örten perde A takdim formu bendir. Çünkü veçhullah'ı örten perde deccaliyettir. Senin bu örtüyü çekmen için onu çok net tarif etmen, görmen ve müdahale edip çekmen gerekir. Yani onu fonksiyonsuzlaştırman gerekir. Kendinizdekini fonksiyonsuzlaştırdığınız zaman, fonksiyonsuzlaştırmaya çalıştığınızda dışarıdaki A takdim formu beni, benleri değil, A takdim formu beni, onun aslında parça parça olmayan, onun da bütün olduğunu gördüğünüzde, onu fark ettiğinizde sizde fiillerin tecellisi başlar. Ve siz veçhullah'ı görmeye ne yana dönerseniz orada veçhullah'ı bulmaya başlarsınız. Ama bu ikinci kısmı yakalayabilmek için kendinizde fonksiyonsuzlaştırmayı başarmak lazım. Kendinizde, evet. Tabii ona göre fiiller koymak lazım. B takdim formu ben, halifetullah hakikatini fark eder. Peki A takdim formu ben, bu hakikate muhalif olan. Birisi halifetullah, birisi muhalifetullah. Muhalif. Neye muhalif? Allah'a muhalif. Halifesi olmak istemiyor. Ben müstakilim diyor. A takdim formu ben, bu yüzden vehmin zulmeti, bunu çok iyi fark etmek lazım. Muhalif. Muhalif örtüyor. Hakikate muhalif. Diğeri halife, bu muhalife.
İstemiyor. Deccal yaşarsan deccal ölürsün. Deccal ölürsen deccal dirilirsin. Hiç kaçınılmaz. Neden? Hadis var. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Deccal yaşarsan deccal ölürsün. Deccal ölmüşsen deccal dirilirsin. Hadisin gereği. Bakın İsra suresi 72. Kim bu dünyada kör olursa ahirette de kördür ve daha da şaşkındır. Buradaki körlük hakikati görememek. Muhalif olan, gerçeği göremeyen, haddi aşan. Kim bu dünyada haddi aşmış, gerçeği göremiyor, körse ahirette de öyledir, hatta daha şaşkın. Demek ki kim bu dünyada deccalse ve deccal yaşar, deccal ölürse deccal dirilir. Şimdi deccali önemli ve cazip yapan, onun da kabulünü kolaylaştıran bir şey, Deccal'in yeteneklerini, gücünü göstermek istediklerini bir kudretle göstermesidir. Kudret kullanmasıdır. Burayı ben söylerken iyi düşünün, tefekkür edin. Deccal kudret sergileyecek. Kudret öyle bir şey ki, bakın bu kudreti biraz konuşalım ve bu birkaç cümle içerisinde iyi tefekkür edin. Kendinizdeki Deccal'i tak diye göreceksiniz. Tak diye göreceksiniz. Kudretten yakalayacaksınız onu. Kudret yanıyla yakalayacaksınız kendinizdeki Deccal'i. Kudret insanı bir şey yapar. Kudretle insan bir şey olur. İlimle yok olur. Kudret bir şey yapar, ilim yok eder. Kudret ona güç katar, güç bende der, örtücü olur, ilimle yok olmayı öğrenir. Hatırlayınız hadislerden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'a ilim yoluyla ulaşmasını öneriyor hakikate. Çünkü ilimle yok olmayı öğrenir kişi.